Konutlarla ilgili değişen başlıklardan biri de metrekarelerle ilgili bir küçülme durumu söz konusu.
Doğru.
Burada şunun etkisini merak ediyorum. Bireyselleşme artıyor. Boşanan ailelerin sayısı evlenenlerden fazla olmaya başladı maalesef.
Evet.
Dolayısıyla konutlarda küçülüyor mu? Bu nedenin bu konu içindeki payı nedir?
Kesinlikle küçülüyor. Eee, bir sebep bu, evet. Net bir şekilde bireyselleşiyoruz.
Hı hı.
Bu da kesinlikle doğru. Özellikle pandemiden sonra şimdi, eee, bütün dünyada da aynı şey gözlemlendi. Eee, maliyetler öyle arttı ki krediler de kapandıktan sonra şimdi ne oldu? Bir dairenin bir üretim maliyeti var, bir arsa maliyeti var, bir de müteahhitlik kârı var. Şimdi burada değişemeyecek şeyler var.
Hı hı.
Dolayısıyla rakam toplamda büyüdü. Şimdi rakam büyüyüp kişiler ulaşamayınca hemen piyasa çok hızlı şekilde reaksiyon vermeye başladı.
Hı hı.
Standart gramajı küçülttüler.
Evet.
Bu bir iki metrekare, bir iki metrekare derken son dört yılda tam on yedi metrekare ortalamada küçülmüş. TÜİK'in verisi bu. iki bin yirmi birden sonra bugüne kadar Türkiye'deki bir dairenin ortalama metrekaresi on yedi metrekare küçülmüş. on yedi metrekare bir oda demek. Yani hiç az değil. Bunda tabii ki, e, hane halkı sayısının etkisi var, boşanmalar var, bireyselleşme var, bir de erişememek var.
Hı hı.
E, bu üçü birleştiğinde de daireler küçüldü.
Maliyetlerin etkisi. Değerli izleyiciler, Sinem çok önemli bir vurgu yaptı. Son dört yılda evlerimiz on yedi metrekare, yani bir salon ölçüsünde küçülmüş durumda artık.
Evet, evet, evet.
Çok ciddi bir rakam, çok ciddi bir değişim değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle maalesef.
E peki burada tekrar tersine dönme gibi bir şey söz konusu olur mu sence? Yoksa zaten artık...
E, ben çok kolay görmüyorum. Eee, çünkü artık hani, eee, evlenmeme var, evlense de çocuk yapmama var, eee, tek başına yaşama var.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında toplumsal yapıda da biraz daha dediğin gibi bireyselleşen bir yapı söz konusu.
Evet.
O yüzden, eee, maliyetler de kolay kolay tekrar eskilere dönmeyeceği için.
Dönmeyecek. Bir süre böyle gidecek, küçülerek.
Biz yine iyiyiz. Japonya'da yirmi beş metrekarelik daireler kullanılıyor, popüler ve, e, yani ben bunu çok korkutucu buluyorum şu yüzden.
Ben de.
E, demek oluyor ki bu şu demek, e, aslında toplumun yapısını ve düzenini değiştirmeye yönelik de bir harekettir bu.
Hareket değil mi?
yirmi beş metrekare demek şu demek, o evde ne çamaşır yıkayabilirsiniz, ne yemek yapabilirsiniz, ne çocuk büyütebilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Bütün gününüz işte ve dışarıda.
Otel olarak kullanılabilecek evler için değil mi?
Tam olarak bu.
Uyumaya girip uyumaya çık, uyuduktan sonra çıkacağımız evler için.
Kesinlikle öyle.
Korkunç görünüyor. Bakalım nasıl gidecek.
Evet. <laughs>
Şimdi gayrimenkul sektörüyle ilgili aslında Türkiye'deki ekonomik koşullarla ilgili ortak bir şikayet ve süreç var. E, şeffaflık, sağlıklı verilere ulaşma konusu sürecinde gayrimenkul sektörü için de geçerli. Burada daha şeffaf ve dolayısıyla o şeffaflığın sağladığı güvenirliği sağlaması için piyasada hangi adımlar atılmalı, neler eksik?
Eee, aslında bizim sektörümüz maalesef veriye, doğru veriye, sağlıklı veriye en zor ulaşılan sektörlerden biri. Eee, zaten, e, çok da günün de popüler tabiri, e, dijitalleşme eğrisi. Şimdi gayrimenkul sektörü dijitalleşme eğrisinin de altında kalmış bir sektör. Eee, böyle oldu. Bir şekilde verileri tam doğru yansıtmadık, paylaşmadık.
Çok e, aslında verilerle ifade edilen bir sektörün dijitalleşme eğrisinin altında kalması da ayrı bir soru işareti.
Evet. Evet, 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 evet.
Evet.
Hakikaten öyle. Burada şimdi ama, e, sektör geriden geldiği halde, e, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü T K G M gerçekten sektörde önde bayrak taşıyor ki bizim tapu sistemimiz dünyada da örnek alınan, hakikaten çok eskiye dayanan, e, çok derli toplu bir sistem, e, çok güvenilir bir sistem.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Şimdi T K G M burada da baktı ki biz kendi kendimize bir şey yapamıyoruz. Kendisi dijitalleşmeye ve daha şeffaf e, olsun diye piyasa bazı hamleler yapmaya başladı.
Hı hı.
Şimdi biz şunu biliyoruz, birkaç yıldır aslında, e, değerlerle ilgili çalışmalar yapıyorlardı.
Hı hı.
Hatta öncelerde şu konuşuldu. Her satışta S P K lisanslı bir şirket tarafından değerleme yapılsın. Dolayısıyla gerçek değer ortaya çıksın, mülkün tüm artısı eksisi ortaya çıksın ve bir havuz oluşsun istendi.
Hı hı.
Ama tabii bu çok maliyetli işler. Bu da direkt kullanıcıya yansıyacak bir maliyet. Bu çok böyle olamadı maalesef. E, maalesef diyorum çünkü değerleme sektöründe hakikaten, e, çok doğru, e, raporlar var ve e, yatırımcıya da ışık tutan raporlar var.
Hı hı.
Ama olsun, şimdi de yapılacak olan şu açıklanan yeni geçen hafta Değer Bilgi Merkezi. Burada şunu yapacaklar. Bir web sitesine gireceğiz. Bu web sitesinde kendi mülkümüzün yaklaşık değerini, diğer mahallelerle karşılaştırmasını, varsa orası bir arsaysa imar durumu nedir, yapılan bir çalışma var mı bunu ve yapay zekayla da bunun yorumunu alacağız.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte burası evet yatırım için elverişlidir, şöyledir, böyledir gibi. Dolayısıyla tek bir alanda, e, bize hakikaten bir yatırım danışmanlığı da sunacak bir, e, şeffaf bir mekanizma Neler var altyapıda? İlan sitelerindeki e, kiralık, satılık rakamlar gelecek.
Hı hı.
Bugüne kadar yapılan değerlemeler değer havuzundan geldi. Bir değer haritası oluştu. Belediyelerin imar servislerinden bilgiler geldi. Dolayısıyla burası artık daha canlı, daha ulaşılabilir, erişilebilir. Çünkü bu bilgilere ulaşmak, erişmek kolay değil, anlamak kolay değil.
Evet, evet.
Bunu sağlamak amaçlı çok büyük bir adım. Ben özellikle yabancı yatırımcıyı, bunu da konut edinmek için söylemiyorum.
Hı hı.
Hani o konuta çekmeyelim ama sanayi olur.
Hı hı.
Ee,
Yatırıma dönük bir hamleden söz ediyorsun.
kesinlikle yani bunu görebildiğinde kendi memleketinde bile bu çok ciddi bir şeffaflık ve güven verir.
Hı hı. Tabii ki.
Ee, iki bin yirmi altı sonlarında İstanbul'da başlatmayı planlıyorlar. Zaten İstanbul büyük resim aslında.
Tabii.
iki bin yirmi yedi sonunda da hedef seksen bir ilde bunu çalışabilir hale getirmek.
iki bin yirmi yedi yılında.
Evet.
Dolayısıyla aslında gayrimenkul uzmanlarının işini de kolaylaştıracak değil mi? Sadece satın alma davranışını değil, hepimizin işini kolaylaştıracak bir sürece evrilecek.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Umuyoruz başarıyla tamamlanmış olur.
İnşallah.
Sevgili Sinem, gayrimenkul sektöründe oluşturulacak o değer bilgi merkezinin aranan o şeffaflığı sağlayacağına dair çok, e, ayrıntılı bilgiler aktardın. Bir de S P K'nın yine konuyla bağlantılı, e, yirmi iki Mayıs'ı Finansal Okuryazarlık Günü ilan etmesinin konuyla bağlantısını nasıl aktarırsın?
Evet, bu gerçekten çok yerinde bir hareket oldu. Çünkü şöyle, şimdi biz hep aynı çevreler bir araya gelip aynı şeyleri konuşuyoruz. Şimdi biz sektör paydaşları olarak da bir araya geliyoruz.
Hı hı.
Diyoruz ki şöyle bir yöntem olabilir, böyle bir model olabilir. Bunu çalışıp işte kamuya, gerekli kurumlara iletiyoruz. Çok güzel, tamam. Ama bunu net, sade, basit, anlaşılır şekilde ifade etmediğimizde o zaman karşı tarafa, yani asıl kullanıcıya geçmiyor.
Evet.
O zaman da biz finansal çeşitliliği sağlasak bile kapsayıcı olmuyor ve anlaşılmadığı için sürdürülebilir olmuyor. Bu sefer ne oldu? Ç- bütün çalışma, bütün çaba, belki de gerçekten hani bir derde deva olacak bir model işlevsiz hale geliyor.
Hı hı. Tıkanıyor o sistem.
Net olarak böyle ve hakikaten e, finansal okuryazarlığımız da gerçekten çok düşük. E, çünkü biz hani okullarda da bunları öğrenmiyoruz aslında.
Hı hı.
Hani bir işletme, iktisat gibi bir şey okumadıysanız birçok kavramı bilmiyoruz. Dolayısıyla S P K da kendi ürünlerini, çünkü çok güvenli birçok ürünü var aslında ve bazıları maalesef zaman içinde bu sebeple kullanılamadı, doğru anlatılamadığı için.
Evet.
E, şimdi aynı şeyler yaşanmasın diye, çünkü ciddi çabalar var, böyle bir gün ilan etti. Bu bir farkındalıktır.
Hı hı.
Bununla ilgili hakikaten akademisyenler ayrı, sektör paydaşları ayrı çalışıyor. Mesela şöyle bir şey var, S P K'nın e, nitelikli yatırımcı diye bir tabiri var. Bu nitelikli yatırımcı da rakamlar vesaireler falan bekliyoruz ama onlar çok sembolik şeyler.
Hı hı.
Asıl aradığı tanım şu nitelikli yatırımcı da finansal okuryazarlığı olan, piyasayı bilen, ne aldığının farkında, ne zaman sattığının farkında, bu bilinçte misin diye bir beyan alır.
Hı hı.
Dolayısıyla hani nitelikli yatırımcının aldığı ürünler, sermaye piyasası kurulu ürünleri.
Hı hı.
Bu yüzden de finansal okuryazarlık çok önemli. Çünkü neyin ne anlama geldiği, hangi kavramın ne anlama geldiği.
Evet, çok önemli.
Bazen diyoruz ki G Y O, G Y F tamam işte ama bunlar karşı tarafa bir şey ifade etmiyor. Etmeyince de o parçayı almıyor. Bu sefer hep bankayı zorluyoruz. Konut kredisi, ülkenin geneli için o faizli sistemler aslında hepimizi aşağı çeken şeyler.
Tabii ki, değil mi?
Başka ürünler varken bu çok doğru bir hareket oldu.